Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Hindistan cevizli bir tatlı yapacağım arkadaşlar. İnşallah sizler de dener memnun kalırsınız. Şimdi 3 su bardağı şeker döküyorum arkadaşlar şerbeti için. Şimdi üzerini doldurayım. Evet arkadaşlar, 3 su bardağı şeker. Bu ölçümle de 3 su bardağı su dökeceğim arkadaşlar. Şimdi ocağıma koyup suyumu döküp kaynamaya bırakacağım. Şimdi arkadaşlar şerbetimiz ocaktayken şimdi de hamurumuzu yoğuralım arkadaşlar. Hamurumuz için 2 su bardağı Hindistan cevizi. Şöyle dökeyim ben. 2 su bardağı Hindistan cevizi. 3 tane yumurtamız var. Şöyle bir kaşık da irmiğim var arkadaşlar. İrmiğimi de döktüm. Şimdi bir paket de kabartma tozum var. Onu da döktüm arkadaşlar. Şimdi şöyle nasıl diyeyim, 2 yemek kaşığı kadar da tereyağım var. Şimdi bunları yoğuracağım arkadaşlar. Ne kadar un gidecek bakacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir su bardağı unumu döktüm. Şimdi ikinciyi dökeceğim arkadaşlar. Bundan sonrasını kontrollü bir şekilde dökeceğiz arkadaşlar. Bayağı hamur toparlandı. Şöyle az daha dökeyim un.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi küçük bezeler aldım ben. Böyle yuvarladım. Uzun rulolar yaptım. Şimdi bunu da alayım böyle. Yağlı bir hamur olduğu için tereyağlı hemen birden salıyor arkadaşlar. Acele etmemiz lazım. Eriyor. Bir de Hindistan cevizi olduğu için çabuk şey oluyorlar, dağılıyor. Gerçekten çok güzel bir tatlı oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Evet. Şöyle elimize biraz yasıltalım. Evet arkadaşlar, şöyle keselim. Küçükleri tekrar buraya atalım. Evet arkadaşlar. Tatlımıza devam. Bunları biraz büyük kestim. Evet arkadaşlar. Ben söylemeyi unuttum arkadaşlar. Tatlımızın içine 2 su bardağı un, 4 yemek kaşığı da öyle attım üzerine arkadaşlar. 2 su bardağı gitti, bir de 4 yemek kaşığı döktüm un. Evet arkadaşlar, az bir hamurum kaldı. Onu sığdırmam lazım tepsime. Bir daha tepsi bulaştırmayayım. Tepsim de doldu.
Bunları da böyle aralara koymam lazım. İki tepsiye şey yapmayalım. Evet arkadaşlar, tatlımı bitirdim. Şimdi 170-180 derece arasında önceden ısıttığım fırınıma veriyorum arkadaşlar. Kızarıncaya kadar fırında duracak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tatlımız pişti. Şimdi soğuk şerbetimizi döküyorum arkadaşlar. Sıcak tatlımıza soğuk şerbet, buz gibi dolapta beklettiğim şerbeti döküyorum arkadaşlar. Şimdi üzerine kapatıp çekmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle üzerine örtüp çekmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tatlımız şerbetini çektim, bakacağım yumuşadı mı? Bismillahirrahmanirrahim. Oo, gerçekten de tatlımız çok güzel görünüyor. Şimdi tabağımı alayım. Daha bu soğuyunca daha bir güzel olur arkadaşlar, kendine gelir. İnşallah sizler de denersiniz arkadaşlar. Fazla bir şey de yok içinde. Tereyağı, birazcık tereyağı var işte 2-3 yemek kaşığı Hindistan cevizi. Evet arkadaşlar, sizler isteğe göre her şeyle süsleyebilirsiniz. Fındık, fıstık ezmesi. Neyle seviyorsanız, ne varsa evinizde artık. Benim evimde bu vardı. Bundan süslüyorum Hindistan cevizi arkadaşlar. Gerçekten çok güzel olmuş arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, gerçekten çok güzel. Lokum gibi. İnşallah sizler de dener memnun kalırsınız arkadaşlar. Bugün sizlerle Hindistan cevizi tatlısı yaptık arkadaşlar. Herkese afiyet olsun. Hepinize iyi akşamlar. Hayırlı hayırlı günler inşallah, kurban olduğum Allah'ım. Abone olmayı unutmayınız inşallah. Kanalımda kalın.